But if you close your eyes.
Merhaba TeknoHan takipçileri. Bugün sizlerle birlikte Nova Launcher'a tema nasıl yaparız, nasıl kullanırız onu göstereceğim. İlk önce Nova Launcher'ı kuruyoruz. Daha sonra Google Play'den istediğiniz bir temayı indiriyoruz. Nova Launcher tema yazınca çıkıp ya da bir arkadaşım istemiş G üç teması nasıl yapılır onu göstereceğim bugün. G üç teması nasıl yapılır. İlk önce G üç tema yazıp indiriyoruz. Şu galiba, evet bu. Daha sonra ana sayfaya gelip Nova Launcher'ı açıyoruz. Menü Nova ayarlarına giriyoruz. Daha sonra görünüm deyip yüklenmesini bekliyorum. Yüklenmiyor. Evet. Simge teması dedikten sonra G üç temayı seçiyoruz. Ve ana sayfaya geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı simgeler değişir. Bazı simgeler değişmeyebilir. Mesela kişiler değişmemiş. Kişilerin üstüne tıklıyoruz. Düzenle seçeneğini getirdikten sonra simgenin üstüne bir daha tıklıyoruz ve karşımıza bu menü gelecek. Daha sonra G üç tema dedikten sonra rehber simgesini seçiyoruz ve tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi simgemiz başarılı bir şekilde değiştirildi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar telefonu da değiştirelim. Buradan değişmiyor galiba. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.